Gelir gelmez kendime bir kahvaltı hazırlıyorum. Bilmeyenler için de ben Şivas pazarlama ekibinde çalışıyorum. Kahvaltı ederken biraz sohbet muhabbetle güne başlıyoruz. Pazartesilerin en çekilebilir yanı bu bence.
Biraz sohbet muhabbet, biraz dans, biraz yoga, biraz akşam yemeği derken dağılış.
Outfit check yapıyordum ama outfit check'ime mini bir fındık molası. Bugün ofiste çocuklarınızı
Fındık molası. <laughs>
getirin günü bu arada. Herkes küçük çocuğunu yanında getiriyor. Ofisin her yanı balonlarla doluydu. Tabii ki ben de payıma düşeni aldım. Öğlen Maslak'ta Sefer Bey dönere geldik. Buranın bahçesi Maslak için çok çok tatlı bir yer. Öğleden sonra çocuklar için Maraş dondurmacısı gelmişti ama tabii ki biz de sıraya giriyoruz. Gün sonunda biraz mesai sonrasına kalıp böyle tatlı fotoğraflar çektik kendimize. İşteki insanlarla iş arkadaşlığından öte bir dostluk kurabilmek çok özel bir
Oğlum burası kafe gibi ya.
şey bence. Çıkmadan da bir Nutella muzlu enerji depoluyorum. Akşam bir şirket etkinliği vardı.
Kız dur, bir şirket etkinliği. Bu şirket nasıl dönüyor? Hiçbiriniz bir şey yapmadınız.
Hep birlikte ona geldik. Ve günü dansla noktalıyoruz. Görüşürüz.
Çocuk etkinliği yaptınız bugün. Bütün gün çocuk sevdiniz. Balonlar dolu. Bir tane mail okunmadı.